Şimdi Muslera'nın, Kerem'in, Barış'ın, Torreira'nın sözleşmelerinin hepsi yenileniyor. Dolayısıyla bununla ilgili çalışmalarımız sonuçlandı. Özellikle Muslera'yla ben bizzat görüştüm. Dolayısıyla onlar da Galatasaray Kulübü'ne hizmet etmekten son derece memnunlar. Ve Galatasaray'da onların başarılı performansına değerlendirmek durumundadır. Bu konuyla ilgili Erden kardeşim de zaten bu açıklamayı yaptı. Dolayısıyla söz konusu bu futbolcularla ilgili sözleşmelerin yenilenmesi yapılıyor. Herhangi bir pürüz veyahut da problem yok yani.
Kaç yıllık bir Muslera'yla anlaşma düşünüyorsunuz? 1+1 mi başkanım?
1+1 opsiyon.
Başkanım şey de sormak istiyorum. Biraz önce açıklama yaptınız ama Urfa'daki maçla ilgili Türkiye Futbol Federasyonu kararını verecek dediniz ama böyle bir durumda siz ertelemeye yanaşıyor musunuz anlamında olur. Yok, nasıl bir anlam?
Şimdi Türkiye Futbol Federasyonu bir tarih açıkladı. 7 Nisan'da Urfa'da oynanacak diye. Dolayısıyla bütün hazırlıklar buna göre yapıldı. Urfalı kardeşlerimiz de bizi yani devamlı arıyorlar. Devamlı irtibat halindeyiz. Onlar da bu iki büyük kulübün buradaki mücadelesini izlemek için hazırlıklarını yapıyorlar ve son derece heyecanlı olduklarını da görüyoruz. Bize de heyecanlarını aksettiriyorlar. Dolayısıyla bundan sonraki gelişmeler tamamen Futbol Federasyonu'nun inisiyatifinde olan gelişmelerdir. Konuyla ilgili bugüne kadar Türkiye Futbol Federasyonu'ndan bana, kulübüme iletilmiş herhangi bir çağrı yoktur. Bize iletilmiş olan 7 Nisan'da bu karşılaşmanın Urfa'da oynanacağı şeklindedir. Dolayısıyla bunun üzerine yorum yapmak yahut da bu Urfa'da mı oynanacak, ertelenecek mi? Konu gündemimize geldiği zaman cevaplamamız gereken bir husustur. Fakat bugüne kadar federasyondan Galatasaray Spor Kulübü'ne ulaşmış herhangi bir talep veyahut da bilgi henüz mevcut değildir.
Olsa siz
Valla olduğu zaman değerlendireceğimiz bir konu.
Sayın Başkan, konuyla ilgili olarak Ali Bey'in şöyle bir cümlesi var.
Dolayısıyla
Rakibimiz kabul ederse biz başvuruda bulunacağız, ertelenmesini istiyoruz dedi.
şimdi bakın,
Yani muhtemelen sizin de buradaki görüşünüzü almak isteyeceklerdir. Bu anlamdaki görüşünüz ne olur?
şimdi konu gündemimize geldiği zaman tabii Galatasaray Spor Kulübü'nün bir yönetimi var, Sportif AŞ'nin.
Hı hı.
Bu yönetimde değerlendirilecektir. Yani böyle bir soru Galatasaray'a sorulmamışken Bugün herhangi bir beyanda bulunmak, fikir beyan etmek son derece yanlıştır. Tabii Türkiye Futbol Federasyonu bunu Galatasaray'a sorarken gerekçesiyle soracaktır. O gerekçe önemlidir. Galatasaray Spor Kulübü de bunu değerlendirmek suretiyle bunun ne kadar uygun olduğu, ne kadar adil olduğu konusunu değerlendirmek suretiyle de cevabını verir o zaman. Ama böyle bir talep yokken yani bizim bir fikir beyan etmemiz doğru bulmuyorum.
PFDK sevkleri var. Neler söylemek istersin PFDK sevkleriyle ilgili?
Son olayla ilgili mi? Şimdi demin ifade etmeye çalıştım fakat tabii gündemimiz başka olduğu için üzerinde çok detaylı durmak istemedim. Yani gündemi değiştirmemek açısından. Şimdi pazar günü cereyan eden, Trabzon'da cereyan eden olaylarla ilgili şunu ifade ettim. Olayın, evet, sahada olan, Trabzon'da olan olayların detaylı incelemesi yapılması lazım. Bu olaylara sebebiyet veren yönetici, taraftar, futbolcu, sporcu kim varsa adilane bir şekilde değerlendirilip, Türkiye Futbol Federasyonu'nun gerekli cezalar vereceğinden eminim. Böyle yapması gerekiyor. Çünkü artık bu Trabzon'daki olaylar bir milat olması lazım. Olayları incelerken üzerine basa basa söylüyorum. Olayların nasıl bugüne geldiğimizi, olayların bugüne kadar gelişini hazırlayan sebepler nedir? Bunların dikkate alınması lazım. Olayları sadece sahada oluşmuş günlük bir olay olarak biz değerlendirmiyoruz. Bunun sezon boyunca bir akışı var. Sezon boyunca bizim söylemlerimiz var. Neler sebep olmuştur bu olayın bu seviyeye gelmesine iyice değerlendirilmesi lazım ve artık Türkiye Futbol Federasyonu'nun buna sebep olanlara, bu olaylara karışanlara, demin ifade ettim, üzerine basa basa söylüyorum. Bu yönetici olur, futbolcu olur, seyirci olur, her kimse adil bir yargılama sonucunda gereken cezaları mutlaka almaları lazım. Çünkü geçmişte çok iyi örnek olmayacak olaylar var. Bugünleri hazırlayan olaylar. Tekrar aynı hataya düşmemek lazım. Eğer Türk futbolunun geleceği önemliyse bugün bu olaylarla ilgili Profesyonel Disiplin Kurulu'nun alacağı kararlar da o derece önemlidir. Burada Türkiye Futbol Federasyonu'na büyük iş düşüyor. Artık Türkiye'yi, Türk futbolunu bu kaostan çıkarması lazım.
Başkanım, Sayın Ali Koç'un <clears throat> Kulüpler Birliği WhatsApp grubunda herhangi bir serzeniş oldu mu kulüplere karşı?
Ne gibi?
Yani sosyal medyada dün çok fazla konuşuldu.
Geçmiş olsun mesajı, destek mesajı istemiş.
Efendim?
Öyle söyleniyor. Öyle bir iddia var. Ali Koç'un WhatsApp grubunda bir destek <clears throat> mesajı istediğini ilettiler. Yani öyle bir iddia var ortada.
Şimdi evet, bir WhatsApp grubumuz var ama oradaki yazılanları bugün burada söylemek son derece yanlış olur. Dolayısıyla tabii her kulüp olaylara baktığı açıdan Trabzon'daki olayları değerlendiriyor. Onun için yani orada yazılanlarla ilgili size herhangi bir şey söylemem mümkün değil.
Gerginliğin bu kadar arttığı bir ortamda siz de belirttiniz zaten gittikçe tırmanıyor. Süper Kupa finalinde tarafsız sahada oynanacak bir maçta güvenlikle ilgili bir endişeniz var mı?
Şimdi öyle zannediyorum ki son yaşadığımız olaylar bir ders mahiyetinde olduğunu düşünüyorum. Ne eksiğimiz varsa son yaşadığımız olaylarda bu eksiklerimiz ortaya çıkmıştır. Artık herkesin, bu futbolu yöneten kişilerin, başkanların, futbolcuların, sporcuların, herkesin üzerine düşen görevler vardır. Bu söylem şeklinden çıkmamız lazım. Gerginliği tırmandırıcı faaliyetlerden kaçınmamız lazım. Çünkü artık özellikle Galatasaray hakkında söylenenlerin, Galatasaray bildiğiniz gibi 500 yıllık bir gelenekten gelen, bir aydınlanma geleneğinden gelen bir kulüp. Öyle ki Galatasaray Spor Kulübü'nün hami başkanı Tevfik Fikret, Mustafa Kemal Atatürk'ün etkileyen, söylemleriyle etkilediği ve Cumhuriyet'in kuruluş değerlerine katkı veren bir hami başkanımız var. Bir camiayı, böyle bir camiayı hiç ilişkisi olmadığı, adını dahi anmak istemediğimiz kurumlarla bir araya getirmek, onlarla ilişkili olduğunu söylemenin de son derece yanlış olduğunu ve söyleyen kişilerin de böyle bir haddi olduğunu düşünmüyorum. Onun için bundan sonra futbolu yöneten kişilere son derece büyük görev düşüyor. Son derece büyük, artık bütün camialar, bütün futbol severler buna çok dikkat etmesi lazım. Bu gerginlik artık son bulmalı. Bunun için de bütün kulüpler, kulübü yönetenler, sporcularımız, herkes elinden gelenin en üst seviyede yapmak zorundadır. Bunun gerekli olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Başkanım, Fenerbahçe'nin bir yabancı hakem çağrısı vardı. Siz konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Erdem Bey'in de bununla ilgili bir açıklaması olacak.
Ya <laughs> şimdi olayları bence yabancı hakem seviyesine indirmek son derece yanlış. Bakın defalarca yani üzerinde deminki konuşmamda da şimdi de bir şeyin üzerine basa basa söylüyorum. Diyorum ki biz buraya nasıl geldik ya? Bu seviyeye nasıl geldik? Birbirimizi boğazlama seviyesine nasıl geldik? Bence bunu yabancı hakemle açıklayamazsınız. Yabancı hakem gereklidir, değildir. Yani bu ayrı bir tartışma. Şimdi herkes söylediğinin, ağzından çıkanın sorumluluğunu almak zorundadır. Artık öz eleştiri yapmanın zamanı geldiğini düşünüyorum. Geçmişte söylenenler, geçmişte ifade edilenler sanki yokmuş gibi davranılmasında son derece yanlış buluyorum. Bir dökelim, ağzımızdan çıkanları bir dökelim, salim kafayla değerlendirelim. Hata nerede yaptık, bunu tespit edelim. Bütün futbol camiası için söylüyorum. Artık işin, lafın, sözün bittiği yere geldik. Onun için herkes dikkatli olsun. Herkes konuşurken haddini bilerek konuşsun. Bu yangının üzerine artık benzin dökmeye gerek yok. İş kontrolden çıkma noktasına gelmiştir. Onun için buradan Galatasaray Spor Kulübü Başkanı olarak tavsiyem, yani bir abi tavsiyesi gibi bunu algılanmasını istiyorum. Bunu söndürmemiz lazım. Bunu söndürmek için de herkesin üzerine, Türkiye Futbol Federasyonu'na, Profesyonel Disiplin Kurulu'na, efendim kulüp başkanlarına, kulüp yöneticilerine, kulüp sporcularına büyük görev düşüyor. Kimse bu görevden kaçınamaz. Eğer önemli olan Türk sporuysa, eğer önemli olan Türk futboluysa, Türk futbolunun marka değeri ise herkes bu sorumluluğunu almak zorundadır.
Teşekkürler başkanım.
Teşekkür ederim.
Peki, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Baba eyvallah. Rica.